Kalp hastalıklarının, kötü huyların 17.si şematet. Şematet demek başkasına gelen belaya, zarara sevinmek. Sevgili Peygamberimiz buyurdular ki, din kardeşine şematet etme. Şematet ederseniz Allahu Teala belayı ondan alır, size verir buyurdu. Zalimin zulmünden, şerrinden kurtulmak için onun ölümüne sevinmek şematet olmaz. Düşmanın başına gelen ölümden başka belalara sevinmek şematet olur. Hele belaların gelmesine kendisinin sebep olduğunu düşünerek sevinmek, mesela duasının kabul olduğuna sevinmek daha fenadır. Ucup kötü huyuna yakalanmasına sebep olur. Ona gelen belanın kendisi için mekr, hile ve istidraç olabileceğini düşünmelidir. Ondan belanın giderilmesi için dua etmelidir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdular ki, mümin din kardeşi için arkasından yaptığı hayır dua ile olur. Bir melek bu iyiliği sana da versin amindir. Meleğin duası reddedilmez buyurdu. Düşman zalim olup da kendisine gelen bela başkalarına zulmetmesine mani olursa belanın gelmesine sevinmek şematet olmaz, günah olmaz. Din gayreti olur. Din gayreti imanın kuvvetli olduğunu gösterir. Allah için gayret etmek iyidir. Hayvani arzular için, nefsani arzular için gayret etmek kötüdür. Hoşça kalınız efendim.